Merhaba arkadaşlar, bugün size döner efsanesinde bu ekrandayken nasıl bir işlem gerçekleştireceğinizi göstereceğim. Şimdi işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu ekrandayken oyunu bitirince sakın hiçbir şey yapamıyorum diye panik etmeyin ve hiçbir şeye dokunamayacağım diye bir şey düşünmeyin. Çünkü hala dokunabiliyorsunuz. Bakın, ben dükkana dokundum ve bu oldu.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Yani oyunu silmeye kalkmayın. Hala güne başladı diyebiliyorsunuz. Hala başlayabiliyorsunuz gününüze. O yüzden sakın ama sakın
Tabii. Kaç parça?
şey yapmayın, panik yapmayın. İşimiz de zaten çok kolay olacak arkadaşlar. Gene bir reklam. Reklamdan çıkmanın bir hilesi var. Uygulamadan çıkıyorsun kapatmadan, sonra geri giriyorsun. Böyle değil bu arada. Böyle. Ay, yanlışlıkla oyunu kapattım. Neyse arkadaşlar, umarım bu size yardımcı olmuştur. Oyunuzu silmenize gerek yok. Hala güne başlayabiliyorsunuz böyle. O yüzden arkadaşlar, istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz da hala. Yani panik yapmanıza gerek yok. Görüşürüz arkadaşlar. Hatta kanıtını göstereyim. Oyunu kaydedebiliyorsunuz böyle. Neyse, yardımcı olduğuna eminim size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.